Merhaba arkadaşlar ben Murat. Bugün karşınızda Ruhi ile çok enteresan bir video yapacağız. Ne yapacağız? Gülmeme challenge yapacağız. Neye gülmeyeceğiz? Gülmeme challenge'lara gülmeme challenge yapacağız. Şimdi YouTube'daki bütün kanallardan gülmeme challenge videoları açacağız. YouTube'daki herkes gülmeme challenge yaptı. Bir biz kaldı dedik işte. Biz de bu şekilde girelim dedik. Sektöre. Trend, <laughs> reasyon, reaksiyon evet. bilmiyorum. Hadi başlayalım. Uyuşuz içiyor Yo. Var mı içen tanıdın? bize. Hayır be Anket yapıyorum manyak. 19 yaşına geldim babam bana da... Bir vayn daha böyle çekinme. Bir gün görevdeydim bir anda şarjım bitti dedim ne oluyor? Sonra Allah. bir anda power bankler geldi. Allah'ım mükemmel Açın şey. Mı? şarjım bitti. Hadi gel. Açayım mı kırmızı? Yok. Ne? Abi gittim bu Naciş'in yanına. Dedim sen şaka mısın? Tabii ki kafiye kulaşsın. Adam bir şok geçirdi. Seni seviyorum adamım ne demek ya? I love you my nigga. <laughs> Onlar pek uzdu. Ve korkacak hiçbir şeyleri yok. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar ben Botray. Bugün sizlerle birlikte farklı <laughs> bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün bir oyun videosu değil, bugün bir challenge yapacağız. Try not to laugh challenge yapacak. Bak try not demedim. Hızlı konuşuyor ya bize öyle geldi. Değil mi? hiç? Hiç bozma ya. Bir <laughs> <laughs> saniye be. Neyse hadi bakalım. Oha hayvan. Kadın değil mi lan o? Onun neyi komik arkadaş? Kadının üstü kadına şiddet var ya. Kadın ne bok yedi onu bilmiyorum. Gerçi ama olsun yine de yapılmaz. Ayıptır. Günahtır. Bu ne bu ne? <laughs> bu su kaydırağı değil mi? Islanacaklar geziyek Allah bak. Ha ha. çocuğa bak. Aa kendinden büyük ailesi baba annesi babası olabilir. Fuck you dedi resmen. Nasıl yetiştiriyorlar bunları? Bak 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 video, videoyu, izlemeden bile net yani bu net. İki tane kapı var abi dans ettiğin çevrenin o bir yerinde bak. Bak şurada bomboş alan var merdivenin önü var. Gitmiş iki kapının arasında dans ediyor bak. Beynimle yemezse ben bak. BOM! Al işte bak. <laughs> çok çok <çekim> ya. Ya. <laughs> İkrar da, benim bana böyle ikrar da, bir ikrar da, benim böyle böyle. dünyanın en popüler videosu. Dünyanın en popüler videosu. Bu çocuk. Ev barkana tak. Bu eski videoyu artık benimkiyle değiştirebilirsiniz. <laughs> çok zor. Yaptım en zor challenge <gülüyor> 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 Ama çevrede insan yok bak. Geldi Bu kimse görmesin diye çevrede insan yok gerçekmiş yani ama sonra bunu video yapıp Göt koy. Ha ben aynı adam sanıyordum Ağzım ikisini. Verdim. Bir elveda geldi gitti Anladım hocam. Uzun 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 bir aradan sonra en çok istediğiniz challenge'lardan birini yapacağım. Ve bu challenge'da az mama challenge yani bir anla diğer anlamda tarih olmama challenge olacak arkadaşlar. Gerçekten azıp azmadığımı nereden anlayacaksınız onu da bilmiyorum ama neyse bakalım nasıl olacak. Ee, Umarım beğenirsiniz şimdi e, bu azmama çalışıcı sadece öpüşme sahnelerini koyabilirim e, 4 tane arkadaşlar sevdiğim yabancı dizilerden e, işte güzel 5 tane hatta pardon 5 tane yabancı dizilerdeki öpüşme sahnelerini koyacağım arkadaşlar e, onlara bakıp işte challenge'ı tamamlamaya çalışacağız bakalım nasıl olacağından da bahsedeyim diğer e, son videoda neden videoyu çok dur terifiyle durduruyordum kötü olayın yani, e, e, e. Nasıl anlayacaksınız cidden bilmiyorum ama neyse Değiştir şunu ya. Evet bu kadardır. Şu anda hiçbir şey anladınız mı? Ben bile anlamadım yani. Pek az, anladım, pek <laughs> alacağımı sanmıyorum bu tarz videolarda ama bilmiyorum. <gülüyor> <fotoğrafın> <gülüyor> <ediyorsun> <gülüyor> ya. Kedi ıslatma cezalı gülmeme çalış. Tabii, kedi ıslatma cezası ne? Kediyi mi ıslatıyor ha? Ceza ne ki orada? Baba. Ceza kedi ee, ıslatma. Bu şey, da oyun ve eğlenceli içerikli şey, bir video. Kedi ıslatma <laughs> ne tarafı Baba. ceza? Tamam daha fazla tüy yutmadan diğer videoya geçelim. Bence de aynen. Hazır mısın? <laughs> Hazırım ben. <laughs> Bunların hepsinin neden koltuk telefonu evet, o da geldi. Gloria. Ahinci koltuğu. Hemen yatağa gidiyor.

Turn off fucking shit falan diyor ya O benim annem biliyor. <laughs> Ondan sonra <laughs> Şey yapıyor yanındaki bir saat Kaybettin oh. Ay ne Bafamız cinatçısın ya <laughs> Hayır ben Alışsın mızıkçılık yapmayı severim Aldı üstü kedi ıslanacak ne olurdu <laughs> Ben lokumu gönlünü alırım Önüne atarım bir kablo serir mutlu olur <laughs> <laughs> Allah'ım ya Kediyi kandırdığı şeye bak <laughs> Manyak ya. O zaman arkadaşlar <laughs> şimdi izlediğiniz için teşekkürler. Cezayı ben şu an gene bu videoyu gece çok çok çektim şey. Allah'ım son zamanlarda geceleri video çekiyorum hiç hoş olmuyor. Kaç dakika öylesiniz? Ee, yarın sabah yani siz bu videoyu tabii birleştirmiş olarak izleyeceksiniz. <laughs> <laughs> Hoşça kalın bay bay. Kapayım mı? Yes. Evet. <laughs> Gördüğünüz üzere daha yeni bitti. <laughs> Devam edelim çünkü daha çok bir <laughs> Tamam. Tamam. Bu kadar mı? Kumu Oğlum boşasana şişeyi de bacana Yusuf'una o ne? Bardağın tamamını boşaltmaya kıyamadım ama Şunu arayın Çok güzel Babam Babamız evlilik

Ee, ben çok eğlendim. Umarım da sizler, sizler de eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle güzel bir like sayısı gelirse çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> <laughs> Gördünüz mü? <gülüyor> <gülüyor> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'daki tüm YouTuber'ların yapmış olduğu ve dünyanın en kolay içeriği olan Gülmeme Düellosu'nu yapacağız. Ve bilmem biliyor musunuz ama Türkiye'deki ilk Gülmeme Düellosu'nu yapan kişi benim. Şimdi Yani ne desek? Gülmedik. Yani gülmedik. Kolay değil. Sıkalım anka. Çekelim. <laughs> Sıcak zaten Lahmacun mu yiyelim? Yoksa içeride... Lahmacun yemeyelim sabah, akşam, öğlen. <laughs> ya yani içeride şey de var. Kek de var, kek yiyelim. Hadi. Hadi. Tuşuna bassana kameranı. Ben buradan zor basıyorum, kapatsana. Ne? ne? Kamerayı kapat. Yapmayın. Ne?